Merhaba, ben Melik Duyar. Okumanın bilimi tarafından kanıtlanmış stratejilerle donatılmış olan Mega Aktif Okuma Eğitim Modeli'ne hoş geldiniz. İlkokul 2. sınıf ile 5. sınıf arasındaki öğrenciler için hazırlanmış olan bu program, her yönüyle tam olarak sistematik bir eğitimdir. Akıcı okuma, okuduğunu anlama ve düşündüğünü yazma eğitim programında, beyinde zengin ve sağlam ağlar oluşması için eğitimin sistematik olması kritiktir. Eğitimciler çoğu zaman öğrencilerinin çeşitli ihtiyaçlarını karşılamaya çalışırken, biraz orada, biraz şurada, biraz burada, kısaca her yerde olduklarını hissederler. Öğrencilerin ihtiyaç duydukları ilerlemeyi kaydettiklerinden emin olmak için fonoloji, yazım ve anlam bilimi etkileyecek becerileri birleştirmenin öneminden bahsetmiştik. Bir başka ifadeyle, okuma ve anlamanın 5 temel bileşenini kullanacak becerileri birleştirmenin önemini vurgulamıştık. Zorluk şu ki, fonolojik farkındalığı, fonetikleri, kelime dağarcığını ve anlamayı hedefleyen kaynakları bir araya getirmeye çalışırken biraz dağınık ve kopuk hissetmeye başlayabilirsiniz. Hatta bu durum çoğu kez eğitimciyi kötü hissettirmeye de başlar. Çoğu zaman bu süreç eğitimcide kaos yaratır. Çünkü eğitimci tüm doğru şeylerin olması gerektiği gibi bir araya geldiğinden emin olmaya çalışır. Bu durum aynı zamanda öğrencilerin beyninde de kaos yaratır. Çünkü çoğu zaman onlar da her şeyin nasıl bağlantılı olduğunu tam olarak göremez ve anlayamazlar. Yapılması gereken şey şudur. Biraz kopuk veya her yerde olduğunuzu hissettiren kaotik eğitimden modern, sistematik ve verimli olmaya nasıl geçebileceğinizi bulmanız gerekiyor. Bunu yapmak iyi bir yol haritası oluşturmaktan geçiyor. Bu, farklı ihtiyaçları sistematik ve düzenli bir şekilde karşılamamıza izin veren bir eğitim programıyla mümkündür. Çözüm, bunu bir kapsam ve sıra oluşturarak yapmaktan geçiyor. Bu, bir bina yapım projesinde olduğu gibi birlikte çalışan becerilerin ve kavramların sistematik bir şekilde ilerlemesiyle mümkündür. Mega Aktif Okuma Eğitim Modeli, akıcı okuma, okuduğunu anlama ve düşündüğünü yazma öğretimine sistematik bir yapıda yaklaşmaktadır. Bu yaklaşım, her derste yer alan ve ilkokul 2. sınıftan 5. sınıfa kadar olan okuyucuların okuryazarlık konusunda derin seviyede yeterlilik kazanmaları için ihtiyaç duydukları tüm becerileri sistematik olarak geliştirmelerini hedeflemektedir. Yapı Jenga Kulesi inşa etme mantığı üzerine kurulmuştur. Kuleyi yükseltseniz de alt bloklardaki problemler her zaman kulenizin çökmesine sebep olabilir. Bu anlamda sistem, varsa akıcı okuma ve anlamanın alt bileşenlerinde olan problemleri de ortaya çıkararak çözme üzerine kurulmuştur. Çevrim içi oyun benzeri modül aktivitelerle eksikliklerin süreç içinde çözülmesi planlanmıştır.
Öğrencinin eksiklik seviyesine göre bu aktiviteleri bazı gruplarda hiç, bazı gruplarda daha az veya daha çok uygulayabilirsiniz. Eksiklikleri olan öğrencilerin fonolojik farkındalık, ses bilgisi, kelime bilgisi, imla yeterliliği, akıcı okuma, okuduğunu anlama, cümle, paragraf ve metin düzeyinde okuma ve yazma seviyelerini geliştirmek için özel etkinlikler tasarlanmıştır. Programın diğer bir önemli özelliği de çevrim içi ve çevrim dışı aktivitelerle harmanlanmış hibrit bir yapıda olmasıdır. Ders sırasında öğrencinin her faaliyeti anında değerlendirilerek öğrencinin gelişmesiyle ilgili ciddi bir veri takibi yapılmaktadır. Grup çalışmasında her çocuk kendi şifresiyle sisteme bağlı olduğu için her biri diğerinin cevabını duymadan ve onlardan etkilenmeden cevabını vermekte ve sürekli olarak sistem bu verileri değerlendirerek eğitimciye geri bildirim vermektedir. Cevapların tartışılması cevaplar alındıktan sonra yapılmaktadır. Böyle bir imkanı hibrit olmayan bir grup ortamında sesli olarak aldığınız cevaplarla elde edemezsiniz. Herkesin birbirinin cevabını duyduğu bir grup çalışmasında öğrenciler kendi cevaplarını mı verdi, yoksa bir önceki arkadaşının söylediğini tekrar mı etti bilemezsiniz. Cevapları tek tek yazılı olarak alsanız da bunları bir veri olarak hafızanızda tutamazsınız. Her bir öğrencinin özellikle hangi tür sorularda problem yaşadığını bilemezsiniz. Paragraf tipi doğru yanlış veya çoktan seçmeli sorularda çocuğun doğru cevabı kafadan atıp tutturduğunu veya tutturamadığını bilemezsiniz. Mega aktif okuma akıllı sisteminde kurulan yapıyla öğrencinin verdiği cevabı metindeki hangi cümle veya cümlelere dayandırarak verdiği de sorulmaktadır. Bu uygulamanın sistematik tekrarı çocuğun beyninde kanıta dayalı cevap verme yapısı oluşturmaktadır. İş oldukça basittir. Öğrenci çevrim içi sistemde cevabını işaretlemekte ve pasajdaki cevabının dayandığını düşündüğü cümleye de tıklamaktadır. Sizin gruptaki her bir öğrencinin ayrı ayrı cevaplarını ve kanıt olarak işaretledikleri cümlelerinin doğru olup olmadıklarını incelemeniz ve analiz etmeniz sahip olduğunuz zaman açısından imkansızdır. Mega aktif okuma eğitim modeli, açık doğası nedeniyle diğer öğretim yaklaşımlarından farklıdır. Sistematik bir yapıyla akıcı okuma, okuduğunu anlama ve yazma için tüm becerilerin geliştirilmesine odaklanmaktadır. Her ders becerilerin genellenmesini desteklemek ve akıcılığı oluşturmak amacıyla öğrencileri kelime seviyesinden cümle seviyesine, paragraf seviyesine ve ötesine taşımaktadır. Amaç, öğrencilere ihtiyaç duyacaklarını bildiğimiz üst düzey becerileri destekleyebilmeleri için gerekli alt temelleri de vermektir. Eğitimde hiçbir şeyi bunu zaten biliyorlardır diye geçmemelisiniz. Temelde hiçbir eksiklik olmamalı. Bildiklerinden emin olmalısınız.
Kapsamımızı ve sıralamamızı bir araya getirirken, bunu o temeli oluşturan ve baştan sona sağlam bir yapı kuran, her bir seviyede gerekli arka plan bilgisini sağladığımızdan emin olmamız gerekiyor. Bu kapsam belirleme dizisinin fonolojik farkındalık, fonetik, kelime dağarcığı, akıcılık, anlama ve yazmayı tutarlı bir şekilde hedeflemesi gerekiyor. Bazen uyguladığınız kendi eğitim programınız kopuk gelebilir. Çünkü tüm bu farklı parçalara dokunuyormuş gibi hissedebilirsiniz. Ya da belki en azından bazılarına asılıyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Ama sonra bunların pek de tutarlı olmadığını fark edersiniz. Öğrencilerin fonoloji, yazım ve anlam bilimde bir araya gelen temellere sahip olmaları gerekiyor. Bu yüzden bu becerileri farklı alet çantaları içindeki beceriler gibi düşünebilirsiniz. Ayrıca Jenga Kulesi benzetmesine geri dönersek, temeli oluşturmak için farklı alet çantalarındaki becerilerin her birinin bir araya gelmesine de ihtiyacımız var. Öyle ki bu becerilerin özellikle hepsinin aynı anda bir araya gelmesi gerekiyor. Bu yüzden yazma ve anlama sürecine geçmeden önce sadece fonolojiye, sadece fonolojik farkındalığa ve fonetiklere odaklanamayız. Çünkü bunların hepsi beyinde aynı anda gerçekleşmektedir. Bu süreç beyinde ilgili yerlerin aynı anda ateşlenmesine ve farklı bölgelerdeki ağların birbiri arasında yollar ve ağlar kurulmasını sağlıyor. Temel amaç bu nöral ağların kurulması ve zenginleştirilmesi olmalıdır. Eğitim programımızın da aynı süreci takip ettiğinden ve ilgili nöral ağları sağlamlaştırdığından emin olmalıyız. Öğrencilerin hedeflenen okuma akıcılığına ve anlama seviyelerine ulaşması için beyindeki ilgili ağların ışık hızında ateşlenerek bir araya gelmesi gerekiyor. Bunun neye benzemesi gerektiğini düşündüğümüzde bir kapsam ve sıralamaya sahip olmamız gerektiği ortaya çıkıyor. Şüphesiz olması gereken kapsam ve sıralamanın varsa eksikliklere göre ayarlanması ve düzenlenmesi gerekiyor. Mega aktif okuma eğitim modeli sistematik bir şekilde temelde bir eksiklik var mı diye bir kontrol mekanizması kurmuştur. Özellikle fonolojik farkındalık ve fonetik beceri eğitimleri eksiklik varsa diye sisteme modüler bir yapıda kurulmuştur. Eksikliğin olmamasına veya eksikliğin derecesine göre bu temel beceriler eğitime hiç, az veya yoğun şekilde dahil edilebilmektedir. Peki, öğrencinin okuma ve anlamanın 5 bileşenlerinden hangilerinde ve ne seviyede eksiklik olduğunu nasıl tespit edeceksiniz? Bunun için Mega Aktif Okuma Eğitim Modelinde her öğrenci başlangıçta iki kademeli değerlendirmeye tabi tutulmaktadır. Birinci kademe ön değerlendirmedir.
Bu değerlendirme öğrencinin eğitime kabul edilip edilmeyeceğine, eğitime kabul edilecekse seviyesinin birebir eğitime mi yoksa grup eğitimine mi uygun olduğuna karar verme aşamasıdır. Değerlendirmeye 2. sınıftan 5. sınıfa kadar olan her öğrenci katılabilmektedir. Bu değerlendirme online veya yüz yüze bir yazılımla yapılarak öğrencinin dakikada okuduğu doğru kelime sayısına, okuma prozodisine ve okuduklarını anlama seviyesine bakılmaktadır. Bu ön değerlendirmeden sonra aileye eğitimle ilgili detaylı bilgi verilerek öğrencinin birebir eğitime mi yoksa grup eğitimine mi kabul edileceği bildirilmektedir. Eğitime kesin kaydı yapılan öğrencinin ikinci etap detaylı değerlendirilmesi yapılmaktadır. Bu çok ciddi ve detaylı bir değerlendirmedir. İkinci etap değerlendirme, ön değerlendirmeden daha fazla zaman almaktadır. Bu değerlendirme de online veya yüz yüze bir başka yazılımla yapılmaktadır. Başlangıç değerlendirme ile öğrencinin okuma, anlama ve yazmanın tüm bileşenleriyle ilgili seviyesi detaylı olarak tespit edilmektedir. Bu bilgi öncelikle seviyeleri aynı, homojen gruplar oluşturmak ve modüler eğitim programını grubun durumuna göre düzenlemek için kullanılmaktadır. Bu bilgi ayrıca gelişim izleme için de bir başlangıç mihenk taşıdır. İkinci etap değerlendirme, gelişim izleme amaçlı olarak 3 bölümden oluşmaktadır. Bunların birincisi olan başlangıç değerlendirme, derslere başlamadan önce yapılan değerlendirmedir. İkincisi olan ara değerlendirme, eğitimin tam ortasında, üçüncüsü olan final değerlendirme de eğitimin sonunda yapılmaktadır. Öğrencilerin gelişiminin izlenmesi sadece bu değerlendirmelerde elde edilen puanlarla yapılmamaktadır. Eğitimin çevrim içi faaliyetler ve yazılı materyaller üzerinde yapılan uygulamalar olmak üzere hibrit bir yapıda olduğunu söylemiştik. Ders kitabı bir tablet veya bilgisayar eşliğinde uygulanmaktadır. Böylece sistem her öğrencinin durumuyla ve gelişmesiyle ilgili sürekli veri tutmaktadır. Mega aktif okuma eğitim modelinde eksikliklerin sistematik tespitine uygun olarak sistematik bir eğitim programı uygulanmaktadır. Gösterim için merdiven basamaklarını veya blokları kullanmak algılamayı kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Çünkü okuma, yazma ve anlama ilişkisi bir Jenga kulesi kurmaya benziyor. Fonolojik farkındalık. Çerçeve olarak okuma ve anlamanın 5 temel bileşeni dikkate alınmaktadır. Yani fonolojik farkındalıkla yolumuza devam ediyoruz. Okumak için okuma becerilerinin gelişimini destekleyen bir dizi temel beceriye ihtiyaç vardır. Örneğin temelde fonolojik farkındalıkta bir eksikliğin olmadığından emin olmamız gerekiyor. Değerlendirmelerimizde bu becerilerde eksiklikler ortaya çıkarsa bunlar eksiklik oranında eğitime dahil edilmektedir.
Fonetikler. Fonetik hakkında düşündüğümüzde bazı öğrencilerde bu temel seviyelerde de eksikliklerin olabileceği görülüyor. Bu nedenle öğrencilerin temelde gerçekten sağlam bir fonetik ilerlemeye sahip olduğundan da emin olmalıyız. Kelime dağarcığı. Anlamanın temeli olan kelime öğretimini de göz önünde bulundurduğumuzdan emin olmalıyız. Öğrencilerin kelime dağarcığı becerilerinin sistematik olarak ilerlemesini sağlamamız gerekiyor. Öğrencilerin okuduklarını anlayabilmeleri için kelime dağarcığı kesinlikle kritiktir. Kelime dağarcığı eksikliği, öğrencilerin bulundukları sınıf düzeyinde okuduklarını anlayamamalarının önemli nedenlerinden biridir. Mega Aktif Okuma Eğitim Modeli, öğrencilere kelime dağarcığı bilgilerini geliştirmeleri için gerekli temelleri sağlamaktadır. Ayrıca hazırlanan okuma parçaları, kelime dağarcığını pekiştirecek bir yapıda kurulmuş ve sıralanmıştır. Okuma akıcılığı. Akıcılık hakkında düşündüğümüzde, bunun harf seviyesinden ortografik ilişkileri tanımaya ve kelime seviyesinde ne kadar çabuk olduğuna bakıyoruz. Öğrencileri çalıştırdığımızda ne kadar hızlı okuduklarına değil, bu ilerlemenin ne kadar hızlı bir araya geldiğine ve okuma prozodisine, yani konuşuyormuş gibi bir okuma seviyesine geldiklerinden emin olmak istiyoruz. Beynimiz yazılı dili değil, konuşulan dili anlamak için tasarlanmıştır. Öğrenci okuduğunu bir konuşma dili havasında söylüyormuş gibi okuyorsa, okuduğunu anlıyor demektir. Bunun için prozodiyi önemsiyoruz. Anlamayı sağlamadan prozodiyi, yani akıcılığı sağlayamazsınız. Kurduğumuz model tam da bunu sağlamak üzerine odaklanıyor. Öğrencinin konuşma dili seviyesinde okumasını sağlayacak bileşenlerin beyinde hızla oluşmasını sağlayacak bir akış izliyoruz. Okuduğunu anlama. Öğrencilerin okuduklarını gerçekten tam olarak anlayabilmeleri için anlama becerilerini ve bu becerilerin birbirinin üzerine inşa edilmesinde de sistematik yaklaşımla ilerliyoruz. Anlamakta zorluk çeken öğrencilerin nerede problem yaşadığını bilmemiz gerekiyor. Sistemi geri bildirim verisi üzerinden problemin nerelerde oluştuğunu tespit edebilecek bir yapıda kurmuş bulunuyoruz. Öğrencinin doğru, yanlış veya çoktan seçmeli cevaplarında anlamayı tam olarak ölçtüğümüzden ve varsa problemlerin ne tür sorularda yaşandığını anladığımızdan emin olmak için sistematik bir filtre kurduğumuzu söylemiştik. Model, öğrencinin beyninde kafadan atmak yerine kanıta dayalı bir cevap verme yapısı oluşturmak üzerine kurulmuştur. Kurduğumuz sistemle varsa öğrencinin anlamayla ilgili problemlerinin nerelerde olduğunu tespit edebiliyoruz. Sorular, kelime dağarcığı, direkt hatırlama, sıralama, konu, ana düşünce, detaylar, bağlantılar, sebep-sonuç ilişkisi, arka plan bilgisi ve çıkarımlar bazında kategorize edilmiştir. Tutulan veri sayesinde öğrencinin daha çok ne tip sorularda problem yaşadığını tespit ederek çözüme gidiyoruz.
Böylece öğrencinin ileride karşılaşacağı LGS, TYT ve AYT gibi sınavlardaki soru yapılarına daha ilkokul seviyesindeyken hazırlanmalarını sağlıyoruz. Bu ifadeden erken başlıyoruz anlamı çıkarmayın. Anlamayla ilgili beyin hücrelerinin aktifleşmesi ve yaşaması için en iyi zamanlamayı yapmış oluyoruz. Düşündüğünü yazma. Yazmayı düşündüğümüzde orada da ses farkındalığı seviyesinden kodlama veya heceleme seviyesine kadar bir eksiklik var mı diye bakıp, düşündüğünü önce cümle seviyesinde yazmayı ve ardından farklı paragraf seviyesinde yazı türlerine kadar sistematik bir ilerlemeyi hedefliyoruz. Kurduğumuz sistematik ilerleme ve adım adım geri bildirim yaklaşımı, öğrencilerin düşündüklerini yazma konusunda hangi seviyede olduklarını ve nerelerde daha fazla desteğe ihtiyaç duyduklarını anlamamızı sağlıyor. El-göz koordinasyonu, ses, kelime, cümle ilişkisi, yazma ve ifade etme ilişkilerinde beyinde kinestetik etkiyi de lehimize kullanmak için yazma görevlerinde öğrencilerin klavye değil, kağıt kalem kullanmasını sağlıyoruz. Bütün bu anlattıklarımı yaptığımızda beyinde okuma, anlama ve yazma ile ilgili tüm bölgelerde zengin ağlar ve güçlü temel yollar oluşturuyoruz. Dolayısıyla okuma, anlama ve yazmanın 5 temel bileşenini ve bu karşılıklı süreci ele alan bir kapsam ve sıraya sahip olduğumuzda sadece birinde ya da diğerinde değil, ihtiyacımız olan beyindeki tüm alanlarda bağlantıları oluşturuyoruz. Yapılacak çok şey var gibi görünüyor. Kavramları birbiri üzerine nasıl kurduğumuzu görebilin diye kullandığımız kapsamı ve sıralamayı bir araya getirdik. Tabii ki ortamınıza ve grubun seviyesine bağlı olarak programdaki elemanları bir araya getirmenin birçok farklı yolu var. Yapmak istediğimiz şey size bir başlangıç sıçrama tahtası ve ihtiyacınız olan tüm araçları vermektir. Sunulan eğitim programını tam olarak olduğu gibi kullanmak zorunda değilsiniz. Program grubun seviyesine ve eksikliklerine göre ince ayar düzenlenebilecek modüler bir yapıda hazırlanmıştır. Özet olarak Mega Aktif Okuma Eğitim Modeli size şartlarınız ne olursa olsun çalışmak için kullanabileceğiniz mükemmel bir çerçeve sunmaktadır. Sistem ilkokul öğrencilerinin okuma, anlama ve yazma becerilerini geliştirmek için okumanın bilimi tarafından kanıtlanmış tüm stratejileri sistematik bir şekilde sürece dahil etmiştir.